Kızlarımız günün konseptine hazırlanmak için vakit kaybetmeden Bakırköy sokaklarına dağılırken ilk olarak Eda'ya günaydın diyoruz. Günaydın Eda.
Günaydın dış ses.
Bugün kimi canlandıracaksın Eda?
Bugün Zeynep oluyorum. Benim tam zıttım karakter. Ben biraz minnoş kavgacı bir kızım. O böyle şşt, hayırdır? <laughs> Bir kavgacı kız. Bakalım neler çıkacak.
Rolünün hakkını vereceğine eminim. Başlıyor muyuz?
Hadi gidelim.
Eda Zeynep'i canlandırırken Zeynep de Eda'yı canlandıracak. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun Zeynep?
Antalya'da bir otelde bir etkinliğe katılıyorum. Otelde bil bakalım kimin?
Kimin?
Eski sevgilimin.
Eski sevgilin şoför değil miydi?
İşte dış ses, şoför olan başka bir eski sevgilimdi. Bu Antalya'daki eski sevgilim.
Hazırsan başlayalım o halde.
Hadi başlayalım.
Günaydın Tina.
Günaydın diş ses, günaydın sevgili herkes.
Bakıyorum da hemen rolüne girmişsin.
Girdim tabii ki çünkü bugün Aleyna'yı canlandıracağım.
Yaptığın giriş konuşmasından anlaşıldı zaten kimi canlandıracağın. Nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Kız arkadaşlarımı çok özledim. Onlar geliyor İstanbul'a ve onlarla yemeğe gideceğim bir restoranta. Diş ses başlayalım mı? Hadi başlayalım.
İstemediğin ot burnunun dibinde bitermiş misali Aleyna da Tina'yı canlandırıyor bugün.
Gerçekten bu kadar olur. Pes diyorum, başka bir şey demiyorum. Uğurkan hocama sevgiler, elleri uğurlu geldi galiba.
Bugünün konseptinde neredesin peki?
Akşam Berkan'ın akrabalarına çay içmeye gidiyoruz.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Bakalım Hülya'yı canlandıracak olan Esra halinden memnun mu?
Bugün Hülya olmama gerçekten çok üzgünüm. O kadar kişi varken Allah'ım bu benim kaderim mi demek istiyorum.
Konseptine karar verdin mi?
Poyraz'la birlikte iş arkadaşlarımın olduğu davete katılacağım.
Hazır olduğuna göre başlayalım mı Hülya?
Alışverişe başlayalım Esra'cığım demek istedin herhalde. Ben hazırım, hadi başlayalım.
Dilim sürçtü sanırım. Bu arada Hülya da Esra'yı canlandırıyor.
Sokağından geçemeyecek insanların taklitini yapar olmuşum.
Bu kadar zor olmasa gerek Hülya.
Esra'nın taklitini yapmakta ne var? Çünkü o kadar yapay bir kız ki zaten. Her haliyle yapay bir kız.
Esra'yı canlandıracağın konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben bugün Ortaköy'de bir mekana gidiyorum dış ses.
Sık gider misin Ortaköy'e?
Her hafta giderim. Çok severim eğlenmeyi. Partiye gidiyorum. Bir parti kıyafeti diktireceğim tasarım atölyesinde kendime.
Alışveriş başlasın o halde. Ben senim konsepti için Bakırköy'deki mağazaları gezen yarışmacılarımızdan Eda'nın yanındayız. Pardon, Zeynep'ti değil mi? Bugün yine Hülya'ya sataşacak mısın Zeynep?
Vallahi bana birisi laf söylemediği sürece sıkıntı yok ama biri bana laf söylerse karşılığını veririm. Biliyorsun ben kimsenin arkasından konuşmam. Ben böyle direkt yüzüne söylerim insanların.
Sen de dünden razıymışsın Zeynep olmaya. Rolüne girmişsin hemen.
Rolüne girdim derken o işleri Hülya ile Aleyna'ya bırakıyoruz biliyorsun. Ben zaten benim. Sıkıntı yok.
Kıyafetlerini Zeynep gibi mi kombinleyeceksin peki?
Zeynep gibi kombinleyeceğim tabii ki de. Yaşın kadar konuşmanı öneriyorum sana. Fazla konuşuyorsun. O sesini kes. Anladın mı? Sesini kes.
Zeynep en azından bize biraz daha naif davranıyor. Sen abartıyı seviyorsun sanırım. En iyisi konseptimize dönelim. Üzerindeki Fiyatlarını öğrenelim mi?
Pantolonum yüz yirmi, gömleğim yüz elli, ceketim dört yüz seksen T L.
Başka bir kombinin var mı peki?
Var.
Eda kabine giderken biz de Eda'yı canlandıracak olan Zeynep'in yanındayız. Bu elbise tamam ama kafandakini Eda'nın kullanacağını hiç sanmıyorum Zeynep.
Tabii ki de dış ses. Bu çünkü bana özel bir şey. Eda'nın kullanmayacağını biliyorum. Ama ben bugün ne yapacağım biliyor musun? Sarı bir peruk takacağım dış ses.
Şöyle bir bakalım sana. Elbise hoş durmuş üzerinde.
Bu elbise düz bir elbiseydi. Ben bunu böyle büzdüm büzdüm. Hatta terzide kendim daha da yapacağım eve gidince.
Fiyatı ne kadarmış peki?
dört yüz elli T L dış ses.
Bu elbiseyi satın alırsan nasıl tamamlarsın kombinini?
Ben bunu iki şekilde tamamlarım. İkisi de Eda'nın tarzında olur. Kırmızı tüylü taşlı, bol gösterişli, hiçbir zaman giymeyeceğim bir ayakkabıyla. İkincisi de o ayakkabıyı bulamazsam, çünkü milatlık bir ayakkabı biliyorsun. Onu bulamazsam da stilettoyla.
Tina aksesuar seçimine geçmiş bile.
İki tane küpe seçtim. Hangisi uyarsa onu takacağım.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Hemen kasada görüşelim.
Seçtiği aksesuar için on lira indirim alan Tina yirmi lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bu arada Hülya da aksesuarını seçmiş.
İndirim var mı acaba?
Ne? <laughs> Yanmıyor. Almıyorum, oynamıyorum, yanmıyorum, gidiyorum.
Bugün Hülya çok şanslı çünkü benim üzerimden bayağı bir şovunu yapacak diye düşünüyorum.
Esra'nın hayranı olduğu kişinin baş harflerini aldım küpe olarak bugün.
Hülya'cığım, bence senin hayranın olsaydım diğer hayranlarını sevdiğin gibi beni de çok severdin. Bırak senin baş harfinle başlayan küpeyi ya da kolyeyi takmayı, senin yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Ne kadar acaba küpeler? Tabii ki Hülya Hanım'a indiriminiz var. Esra'ya olmasa da. Ne kadar veriyorum? doksan. Olsun. doksan verelim.
Hülya aksesuarları için on T L indirim alıyor. Aleyna ise yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Dış ses.
Aleyna yine Tina moduna geçtin sanırım. Tina böyle bir elbise seçer miydi sence?
Tina mavi de giyiyor, yeşil de giyiyor. Bu tonları tercih
Dün podyumda yaşananlardan sonra seni teselli eden sadece Hülya oldu sanırım. Detayları anlatabilir misin?
Teşekkür ediyorum ama benim için çok bir duygu ifade etmiyor bu yaptığı.
Şimdi benim Aleyna'ya kırgınım, kızgınım. Orası ayrı ama bir kıyamama durumum söz konusu.
Barış çubuğu olabilir mi sence bu?
Tabii yani o adım attığı için muhtemelen barış istiyor. Ama ben buna hemen karar vermek istemiyorum çünkü çok güvenimi sarstı kendine karşı.
Çok erken. Yani barışıp barışmayacağımız konusu daha bizim içimizde çözemediğimiz problemlerimiz var.
Kombinine karar verdin mi peki?
Tina elbisesinde bakalım hangisine karar verdim. Bay bay.
Seçtiği elbise için yüz lira indirim alan Aleyna altı yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Ben yine bir terziye geldim. Tulum aldım. Tulumumun paçasını daralttırıp kısaltmam gerekiyor çünkü uzun geldi. Ben hemen ölçülerimi veriyorum. Sonra da görüşürüz. Şimdi biz ölçülerimizi aldık. Ne kadar ödüyoruz Medeni abi sana? elli T L olur mu? Tamam, elli T L ödememi hemen yapıyorum ben.
Esra alışverişine devam ederken biz de aksesuar seçimine geçen Eda'nın yanında alıyoruz soluğu.
Taşlı bir şeyler aldım ama e, ayakkabı çantamı aldıktan sonra eğer uymazsa gümüşle mesela şununla da değiştirmeyi düşünüyorum. Yani şu ikisi arasında gidip geliyorum. Bunu alalım, olmadı değiştiririz.
Biz de bu Bakırköy sokaklarında denk gelen Hülya ve Zeynep'in yanındayız.
Zeynep senden onay almadım ben aşko. Çok param kaldı benim. Bir sürü param kaldı. Ben bunları ne yapayım sence?
Sen bunları ne yap biliyor musun? Kendine yeni bir arkadaş satın al bunlarla.
Gerçekten sahte arkadaşlık satın alsın ya da kendine tutunacak bir dalı alsın. Tutunacak dalı kalmadığı için görüyorum ki Aleyna'ya yanaşıyor.
Malum Aleyna.
Yok ben şu an Esra olarak soruyorum sana. Ben Hülya olarak sana bir şey sorar mıyım hiç?
He. O zaman sana şöyle söyleyeyim.
Ne yapayım?
Kankacığım sen onun ne yapacağını çok iyi bilirsin.
Ne yapayım?
Bana sormana gerek yok biliyorsun ki.
Ya ama ben senden onay almadan hiçbir şey yapamıyorum biliyorsun.
Hülya Esra'nın senden onay almadan bir şey yapamadığını söyledi.
Neden biliyor musun? Çünkü Aleyna ile barışma yolundalar ya. İki yalnızlar rıhtımı birbirini bulunca nasıl yükleneceklerini şaşırdılar.
Çıldırıyor, kıdırıyor. Kıdırıyor arkadaş.
Ee, Aleyna ağlıyor, Hülya da toparlamaya çalışıyor. İki ağlak birbirini bulmuş. Vakti masaya öptüm.
Kıskançlıktan ölecek, Aleyna ile barışacağım diye aklı çıkıyor. Bu kadar olmaz yemin ediyorum.
Benden önce Aleyna'ya sataşıp gündeme geliyordu. Şimdi de tabii ki bana sataşıp gündem olmaya çalışacak. Hülya'yı kale almıyorum. Benlik hiçbir durum yok.
Korkudan ölüyor ya. Kız sokakta bağırıp durma. Senin tarzın biliyoruz. Sokakta bağırmak da ayıptır. İnsanlar bakıyor.